Şuraya da mavi yaparım, renkler tamamlanır. <laughs> Çok güzel olacak, çok. <laughs>
Ha? Hmm. Ha? Ha?
Günaydın Nazik Hanım. Nazik Hanım, Nazik Hanım. Beni duyuyor musunuz? Eyvah! Nazik Hanım'a bir şey oldu galiba. Nazik Hanım!
Sabah sabah kulağımın dibinde ne bağırıyorsun?
Aslında birkaç kere seslendim ama duymadınız.
Bir an önce hazırlan. Sonradan adalıların yanına gideceğiz. Adada uçurtma yarışması düzenleyeceğim.
Ha, hayda. Peki ya dün söyledikleriniz? Hani başkaları adayı keşfederdi. Hani...
Ben her şeyi düşündüm.
Nefis bir meyve suyu olmuş.
<laughs> Tarifini ben verdim.
Ya öyle mi? İçinde ne var?
Öncelikle ormanın ta derinliklerinden toplayıp buraya kadar getirdiğim birbirinden leziz meyveler var.
<laughs> İçinde ne olduğunu sen de bilmiyorsun değil mi?
Ben tam olarak öyle demezdim de Kapmaz bir sürü meyve toplamıştı. Şundan da koy, bundan da koy derken kafam karıştı.
<laughs> O zaman tek seferlik desene. Bari azar azar içeyim de bitmesin. <laughs>
Geliyor yine bizimki. Ne zaman gelecek diye yolunu gözlüyordum.
Hoş geldiniz. Size Kapar'ın eşsiz tek seferlik tarifinden ikram edelim mi?
Çok teşekkürler. Buraya bir duyuru yapmak için geldik.
Ne duyurusu Nazik Hanım? Yine yanlış bir şey mi yaptık?
Düşündüm de adada benim düzenleyeceğim bir uçurtma yarışması yapsak hiç fena olmaz.
Oo.
Aa, ne kadar ilginç bir fikir. Nereden aklınıza geldi?
<laughs>
Ama yarışmanın kurallarını ben belirleyeceğim.
Kararları yazıp duyurması için Cesur'a iletirim. Sonra vay efendim görmedik duymadık demesinler.
Bence güzel fikir. Peki yarışmayı kim nasıl kazanacak?
Tabii ki en güzel uçurtmayı yapan kazanır.
En güzel uçurtmayı yapan neye göre seçilecek?
Bir oylama yaparız. Şimdi gelelim en önemli kurala.
Mantıklı.
Uçurtmanın ipi belli bir yüksekliği geçemez. Alçaktan uçan uçurtmalar yarışmaya katılabilir. Adayı riske atmak yok.
Riske atmak yok. Nazik Hanım eğer bittiyse ben bunu Cesur'a götürüyorum.
Götürebilirsin Lemur.
Pardon Afili, kapıya yapıştıracaktım. Sen aniden çıkınca küçük bir kaza oldu. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Uçurtma yarışması mı?
Hop! Ve bu yarışmanın birincisi tabii ki belli Afili. Siz artık ikinci olmak için yarışırsınız.
O hiç belli olmaz Kapar Efendi. Yarışmada görüşürüz. Böyle bir günde deponun önünde ne işimiz var Ballı?
Umarım depoyu başka bir yere taşıyalım demeyeceksin genç.
Uçurtma yapmak için neye ihtiyacımız var? Hı? Tabii ki kamışlara.
Bir dakika, bir dakika. Bu güzel bir haber. Onca zahmet işe yaradı desenize. <laughs> İyi ki de atmamışım. <laughs>
İyi ki Afili, iyi ki. Diğerlerine de söyleriz, ihtiyaçları kadar alırlar. Ne yapıyorsun Afili? Herkesin uçurtmasını sen mi yapacaksın?
Bana bu kadar lazım.
Gösteri zamanı ve yarışma başlasın.
Ha, çok güzel.
Ha? Şunu 2 dakika tutar mısın Kapmazcığım?
Tam uçuracağım anda ipler birbirine dolandı Ballı.
Oo.
Of, ne yapacağım şimdi?
Sakin ol Turta, ben sana yardım ederim.
Ha, Ballı?
Halledeceğiz, telaşlanma. İşte bu kadar. Artık uçurabilirsin.
Ha? Kim bu benden daha güzel uçurtma yapan?
Buna uçurtma demek de haksızlık olur. Sanat eseri gibi.
Galiba ben kim olduğunu biliyorum.
Günlerdir bunun için uğraşıyorum. <laughs> Beğendiniz mi?
Hem de çok. Bence uğraştığına değmiş Lafatan.
Birinci belli oldu, değil mi Nazik Hanım?
Kapar bile en güzel uçurtma olduğunu kabul ettiyse itiraz edenin çıkacağını sanmıyorum.
Tebrikler Lafatan.
Teşekkürler Lemur. Teşekkürler arkadaşlar.
Bu kadar güzel bir uçurtmayı nasıl yaptın? Bana da öğretir misin?
Arkadaşlarımı düşündüm Cesur. Onlar gibi gökyüzünde süzülsün istedim. Üzerindeki her renk bir arkadaşımı temsil ediyor.
Biliyor musun Lafatan? Bu yarışma senin içindi. Çünkü seni hiç bu kadar hevesli görmemiştim. <laughs> Harika bir uçurtma yapacağını biliyordum.
<laughs> Çok mutlu oldum Nazik Hanım.
<laughs> Oh, oh.
<laughs>
Harikasın Lafatan.
Aferin. Aferin.